Renderforest dot com.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle günaydın diyeyim. Ee, dün akşam bizim buzağlardan bir tanesi rahatsızlığa yakalandı. Üç günlük hastalık diye bir rahatsızlık var. Ee, o, bunu aslında daha önceden çekmem lazımdı ama ben işlerden dolayı biraz geciktik bu videoyu çekme konusunda. Çünkü e, çoğu böyle hayvan besicisi falan arkadaşlar çok bilinçsiz bu konuda. Veterinerlerimiz falan da mesela var. Ee, onlar da pek bilmiyorlar. Sinekle sırf uğraşıyor. Onlar da pek bilmiyorlar bu konuyu. Ee, yani bilen çok, nasıl uygulama yapacaklarını bilmiyorlar. Mesela bizim e, sabah geldim. Bir tanesi de e, ayağı aksıyordu. Düğelerden bir tanesinin. E, ben de ilk önce direkt e, diğer ineklere vurduğunu zannettim. Yani öyle düşündüm. <clears throat> Sonra babam falan geldi. Babamla beraber baktık böyle, yani daha herhangi bir darbe falan yok. Ayağı hafif şişmiş, topallıyor. Ee, sonra normalde bu üç günlük hastalığa yaptığımız tedavinin ilaçlarını bunda da denedik. Nasıl olacak diye. Ee, denediğimiz ilaçlar e, dün düşen hayvanımız iyileşti. Ayağı toparlaması falan geçti. Düzgün hale geldi. Bugünkü hayvan tekrardan rahatsızlandı. Ee, ona da denedik. Yaklaşık bir yarım saat, bir saat kadar bir şey oldu. Şimdi bakayım deneyeceğiz. Ee, yani göreceğiz nasıl olacağını. Ee, şimdi dün akşam ben videoyu çektim. Bu hayvan üç gün hastalığa düşen e, buzağımın görünümünü. Şimdi ben zaten ya bu tarafa ya bu tarafa bir yere de şeyini koyacağım. E, belirtilerini de koyacağım o hastalığın. Şu an tam hepsi aklımda değil ama aklımda olan kadar söyleyeceğim. Şimdi ilk önce dün akşamki görüntüsü hayvanın sizin ekrana gelsin. Ee, ateşi falan, ateş ölçümü. Ondan sonra bugünkü halini göstereyim size. Dün akşam tedavi yaptıktan sonraki halini. Bir de tedavide hangi ilaçları kullandığımı söyleyeceğim size. Ee, elinizde bu ilaçlar her zaman için bulunsun. Yani bu hastalık olsa olmasa e, bu ilaçları elinizde her zaman için bulundurmanızı tavsiye ederim. Çünkü içinde iştah açıcı ilaçları da var. Ee, ağrı kesici, ateş düşürücü ilaçları da var.
Ondan sonra bir de vitamin ilacı var. Onları söyleyeceğim. Ondan sonra artık gerisi Allah'a kalmış. İnşallah iyileşir. Şimdi ben buzağının durumunu size göstereyim. Ee, dünkü haline göre durumunu göstereyim. Tedaviden sonrakini. Sonra düveyi göstereceğim. Nasıl bir rahatsızlığa düşürüyor bu hastalık. Ondan sonra tedavi yöntemini falan söyleyeceğim. Şimdi buzağının durumuna bakalım. İlk önce dünkü, dün akşamki görüntü ekrana gelsin. Ondan sonra buzağının şimdiki durumunu göstereyim ben size. Ee, arkadaşlar şimdi şu hayvandan mesela hepsi güzelce yemiyor. Şu biraz daha yem bekliyor benden. Yalnız şu buzağların hepsinin bakın mesela iştah, e, herhangi bir iştah sorunu yok. Çok güzel yemlerini yiyorlar. Yalnız şuradaki buzağı üç günlük rahatsızlığa düşmüş bir hasta buzağı. E, ateş yüksek. Şimdi ateşini ölçeceğim. İştah yok. Ve yeni düşmüş. Şu an akşam yemeğini verdim. Gördüm ee, bunu. Yeni düşmüş hastalığa tedavisini yapacağım. Ee, inşallah yarına bir şey kalmayacak. Tabii can sıkıcı bir olay yani. Şu, bunlar iştahlı iştahlı yemeyerken onu yemeyememesi. Ee, karnında da hafif şişlik o, yaşatıyor bu hastalık. Tedavisini uygulayalım. İnşallah bir şey kalmaz. O da biz de rahatlamış oluruz, kurtulmuş oluruz. Şu an e, ateşini ölçüyorum. Şunu şurada gözükmüyor. Şöyle bakalım. otuz dokuz nokta üç. Ateşi bayağı yüksek. Ee, yani normalden bayağı yüksek. Normalde otuz yedi buçuk, otuz sekiz. Ya otuz sekiz oluyor genelde ateşi ama şu an otuz dokuz nokta üç. Ee, kırka doğru gidiyor. Şimdi ben bunun ilaçlarını kullanacağım. Ee, İnşallah bir şey kalmaz yarına kadar. Şimdi arkadaşlar buzağım bu. Dün akşam rahatsızlığa düşen buzağı buydu. Şimdi şöyle bir şey var. Bu hastalık salya yoluyla bulaşmıyor. Ee, sadece sinek yoluyla bulaşıyor. Gördüğünüz gibi zaten sinek de çok. Ne kadar ilaç da sıksak ee, yani her türlü şey yapıyorum. Mesela altlarını falan temizliyorum her gün. Yine de sinek çok oluyor. Hayvanın iştah durumu güzel. Şu an tabii yemin artık sonuna doğru yetişti de. Dün akşamki görüntüyle şimdiki görüntü arasında bayağı fark var yani. Dikkat ettiyseniz kendi kendine gelmiş. Ateş durumu normal düzeye geldi. Ee, dün akşam yemedi, yemediği için de zaten aç şu an.
Şöyle. Zaten diğer buzağların şey durumu iyi. Düşmeyen bir tek bu kalmıştı. Bu. Şu var. Bir de bu düve kaldı. Ee, gerisi zaten hepsi düştü rahatsızlığa. Düşen hayvan tekrardan düşmüyor. Öyle bir şey de var. Yani biz de denk gelmedik. Belki de düşebilir ama biz denk gelmedik ona. Ee, şimdi diğer düve de zaten içeride. Şimdi onu da göstereceğim ben size nasıl bir etki sağladığını hastalık kendisinin üzerinde. Şimdi birinci e, izlenim şöyle. Hayvanda kanlı dışkılama yapıyor. Ondan sonra ayağına vuruyor. Ayağı sanki kırılmış gibi bilek tarafından sanki kırılmış gibi hareketler yapmaya başlıyor hayvan. Zorla yürüme, yüksek ateş, öksürüğü, öksürük oluyor bazen. Aşırı derecede mesela ateşi yüksek olduğunda aşırı derecede salya sümük akması oluyor mesela. Bildiğiniz böyle hayvanla şıpır şıpır dökülüyor yani. Zaten ben hepsini oraya yazacağım. Ee, neler olup olmadığını. İştahsızlık mesela oluyor. Yemde kesilme, iştahtan. Hızlı solunum. Ya bir sürü özelliği var daha şu an aklıma gelmiyor ama e, bunların hepsini yazacağım dediğim gibi köşelere. Oradan siz de şey yapabilirsiniz. Ha, şimdi size ben tedavi yönteminde kullandığım ilaçları göstereyim. Arkadaşlar şimdi kullandığım ilaçlar şurada. Şu Fandamin ağrı kesici ateş düşürücü. Ee, yalnız çok güzel ilaçlar yani şu üçü tedavide ne kadar erken görürseniz, ne kadar erken tedavi uygularsanız o kadar iyi. Ertesi gün hemen hayvan düzeliyor. Tedaviyi erken uygulamazsanız, yani erken görmezseniz, mesela diyelim benim gördüğüm gibi hayvanın ayağını toparla, toparladığı zaman gördüğünüzde hayvan eğer ayağı darbe almış derseniz, ona tedavi uygulamazsanız hayvanınızı ölümüne kadar götürür yani bu hastalık. Çünkü çok e, belalı bir hastalık ya bu. Hava soğuduğu zaman tabii bu hastalık gidecektir. Havalar şu aralar sıcak diye gitmiyor. E, bayağı da yaygın. Ama hava soğuduğunda bu hastalık da gidecektir. Şimdi öncelikle şu Fandamin ağrı kesici ateş düşürücü. Çeftivil e, vitamin. Şöyle beyaz bir karışım aslında bunu çalkalasak daha iyi.
Şu zaten görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle kullanım yeri ve dozu falan hepsi yazıyor. Kullanım şekli. Ben hepsini dün akşam bu hayvana uyguladım. Şu anki durumu bu. Bir de şöyle bir B vitamini var. Bu da yine vitamin. Ee, hem de iştah açtırıcı bu. İştah açtırıcı olarak kullandığımız bir ilaç. Ee, normalde zaten bu ilaçların e, hastalık olsa olmasa ahırınızda eğer hayvan besliyorsanız olması lazım. Çünkü bazen hayvanlar iştahtan kesiyor, şey yapıyor. Şu, şu ilacı hemen kullanabilirsiniz yani. Çok etkili de bir ilaç. Aşırı derecede yani. Ondan sonra yine vitamin. Yani besi danası falan besliyorsanız. Ondan sonra buzağınız falan varsa bunu da kullanmalısınız. Çünkü vitamin ilacı yine dediğim gibi etkili ilaçlar bu üçü. Üçünden başka ilaç kullanmadım ben. Bu hastalık başladı başladı zaten. Ee, şu an gördüğünüz bütün hayvanların hemen hemen hepsi yani düştü hastalığa ve hepsinin tedavisinde de yine ben bu ilaçları kullandım. Şu üçünü. Ha, çoğu farklı ilaç kullanıyor. Eski kalıp işte isimli ilaçlar var mesela. Ee, onlardan diyorlar hemen kullan falan ama onlar da etki etmiyor. Bu hastalığı geçirebilecek en etkili ilaçlardan üçü bunlar. Dediğim gibi. Ee, şimdi doz şeyini ben söylemeyeceğim. Çünkü benim söylediğimle gidip vurabilirsiniz. Yapa, yapabilecek arkadaşlar var, onları biliyorum yani. Ee, zaten üzerinde yazıyor dozu ne kadar oldu, kaç kiloya ne kadar oldu. Eğer alırsanız zaten veterineriniz de falan da size söyler ne kadar vuracağınızı. O yüzden ben bir şey söylemiyorum size. Ee, çünkü ben buradan bir şey söylerim. Ondan sonra siz de yaparsınız. Ee, iyi sonuçlar almazsınız. Ve bu da bizim için de iyi olmaz. Ben yönlendirmiyorum sizi. Ben sadece bu hastalık için etkili olabilecek üç ilacı söyledim ben size şu an. Ee, şu üç ilaçla bu hastalık geçiyor. Yani gördüğünüz gibi dün akşamki haliyle şimdiki hali dağlar kadar fark var. Arasında cidden dağlar kadar fark var yani. Hayvan köşede çekilip bekliyordu. Şu an yakalamaya çalışsam ahırın içinde yakalayamam yani onu. Ha, bu arada açık besi alanının e, son halde böyle. Yine tabii onun ayrı şeyini çekerim. Yani şu an size göstereyim. Suluklarımız falan. Hepsi burada. Bunlar da besi alanımız.
Ee, şöyle bir bölüm yaptık işte. Çatısı, ışıklandırması falan hepsi. <clears throat> Çok güzel oldu. Ya bizi bayağı büyükten kurtardı bu. Normalde alt temizliğinde şurada tankerimiz var. Onun suyu tanzikli. Ee, günde bir defa yıkıyorum altlarını. Öyle yapıyoruz. Temizlik yönü böyle kurtulduk yani. Şimdi buradan anlatacağım benim bu kadar. Şu buzağı ben şey düğeyi ben bir çıkarayım. Düğeden de bir görün. Nasıl oluyormuş bu hastalığın ayağa etkisi. Bakın açıktı zaten kendisi. Şöyle ayağında sekme oluyor. Ha şöyle mesela bu düğe şu an hamile. Kimisi bilmiyor hastalığı. Tedavisini uygulamıyor. Ee, veya yanlış tedavi oluyor. Ölü, yani karnındaki yavruyu ölüme kadar götürüyor. Ayrıyetten kendisini de öldürebilir yani. Allah korusun. İnşallah kimsenin başına da gelmez. Ee, erken tedavi, erken tanı çok önemli yani. Aşırı, aynı insan gibi ya. Yani bir farkı yok insandan. Ne kadar erken görürseniz, bakın mesela şu an acı çekiyor. Ben daha beterdi. İlaçları kullandıktan sonra şu an bir saat falan oldu. Ee, kendi kendine biraz geldi. Yine hareket edebiliyor. Fazla da hareket ettirmeyeceğim şu an. Bakın mesela ön, ön sol ayağına basamıyor. Şuraya. Diğeri de arka sağ ayağına basamıyordu. İçerideki de. Şu an onun durumu da şöyle. Arka sağ ayağına basamıyordu. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi benim anlatacaklarım bu hastalık için bu kadardı. Ee, bilmiyorum, daha önce hiç YouTube'dan bakmadım. Bu hastalıkla ilgili herhangi bir şeyler var mı diye. Ben yine birkaç bir şey daha araştıracağım. Oraya yazarım zaten ne olup ne olmadığını. Bunun tam tanımını falan hastalığın. Ee, benim uyguladığım tedavi yöntemi böyle. Arkadaşlar şimdi mesela çok kişi diyecektir ki benim ahırıma uğramaz. Ya bu hastalığın benim ahırıma uğramaz diye de bir şey yok yani. Bir sinek gelir, uçar konar hayvanınıza. Ahırınızı perişan eder. Ve siz her zaman için bu hastalıklara karşı önleminizi alın. Ee, hayvancılık Çok farklı bir şey ya diğer şeye göre, yani tarıma göre, ne bileyim diğer işlere göre çok farklı yani. Çok önem göstermeniz lazım. Bebek gibi bakmanız lazım ya hayvanınıza. Şimdi benim anlatacaklarım ee, bu kadar. Yani zaten bu hastalık üzerine fazla bir şey de konuşmama gerek yok. Yani gördünüz de siz de ee, bir önceki geceyle şimdiki halini. Ee, farklı da bir şey anlatmama gerek yok. Ee, tedavide falan ne kullanacağını da söyledim. Ee, umarım daha iyi videolarda, daha güzel videolarda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.